Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. İnneke kunte bina basira. Ve ufevvidu emri illallah. İnnallaha basirun bil ibad. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, korku namazının delilleri düşman kıble tarafında olursa ve bununla ilgili deliller. Bunun delilleri şöyledir. Salih bin Gavat radıyallahu teala anhudan Zat-ı Rika günü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte bulunan kimselerden şöyle rivayet etmektedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem korku zamanında ashabına namaz kıldırdı. Sahabelerin bir kısmını arkasında saf yaptı, bir kısmı da düşmanın karşısında bekledi. Sonra kalktı. Daha arkada bulunanlar bir rekatı kılıncaya kadar kendisi ayakta kaldı. Sonra arkasındakiler öne geçti. Önlerinde bulunanlar da geriye çekildiler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yeni gelenlere de bir rekat namaz kıldırdı. Sonra geri çekilenler bir rekat kılıncaya kadar oturdu. Sonra selam verdi. Bu hadisin kaynağı ise aziz kardeşlerim, bu hadisi Müslim 1 575 576 bab 57 hadis 842 misafirin babında bunu zikretmiş. Buhari 5 52 bab 31 Megazide bunu zikretmiş. Buhari tercümesi 8 3861 Muvatta 1 183 bab 1 hadis 1 Gavf babında bunu efendim rivayet etmiş. Ebu Davud 2 2 227 bab 12 hadis 1236 sefer babında bunu rivayet etmiş. Tirmizi 1 455 bab 36 hadis 565 Cuma babında bunu zikretmiş. Nesai 3 170 171 bab 18 hadis 1534 Gavf bölümünde, Gavf babında bunu zikretmiş. Hadis Ansiklopedisi Kutub-i Sitte tercümesi 8 499. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.